Hepinize yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yaptığım Arc reaktörünü inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak bu güneş enerjisi çalışıyor. Yani kendi enerjisini kendi üretebiliyor. Sadece şalterde bir sıkıntı oldu. Yani o da güneş enerjisiyle çalıştığından galiba. Şimdi biraz zor. Şöyle alayım. Elimde telefon varken de bayağı bir zor oluyor. Şöyle yapsam. Kapanmıyor. Heh, kapandı. Şimdi arkasında göğsümüze takabilmemiz için bir tane şey var. Nedir o? İğne var ve burayı açınca arkasındaki gizli güneş enerjisi paneline ulaşıyoruz. Belki şimdi açılır, bakayım. Yok, daha açılmıyor. Bir dakika, iki dakika şöyle bir açayım. Hı. Açılıyor hala. Açtım. Bu arada Discord sunucuma katılmayı unutmayın ve aha, giriyorsunuz. İşte güneş enerjisi paneli burada. Yani çok iyi çalışıyor. Yani eğer şarj etmek istiyorsanız burayı açıp güneşe tutmanız veya bunu cama yapıştırmanız lazım ki cama yapıştırmanızı önermiyorum çünkü izi çıkabilir. Ve bu arada daha çok bu tür videolardan çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Daha yaptığım bir sürü şey var çünkü. Oyundan sonra yani bunları da çekebilirim. Bir oyun videosu bir yani olabilir aslında. Kapaması da zor. Ama yine de açmasından kolay. Nasıl açtım diye derseniz şu kapakçıktan açtım. Şuradaki küçük kapakçıktan. Ve eğer şarj etmek istiyorsanız bu direkt yani şalteri açtığınızda gün yüzü görünce, yani güneş ışığını görünce direkt hemen şarj oluyor ama şalterin açık olması lazım. Şarj olurken de otomatik olarak kendi ışığını söndürüyor. Yani kapaması bayağı zor tek elle. Bir dakika. Ya. 2 dakika ben bir şunu çıkarayım. 2 dakika videoyu durdurup yapıyorum onu hemen. Aa, oldu, durdurmama gerek yok. Neyse. Bir de şimdi böyle gösterelim.
Burada böyle duruyor işte böyle. Yani bunu alıp isterseniz ekran fotoğrafını yapabilirsiniz. Güzel olur. Hatta ben bunun fotoğrafını çekeyim, ekran fotoğrafını yaparım videonun. Yani güzel oldu bence bayağı bir. Hatta şöyle de göstereyim size. Aha böyle. Bunu da yapabilirim. Ekran fotoğrafı belki. Çekelim şunu da. Heh. Yani bence bayağı bir güzel oldu. Çok, ben bunu en az bir 20-25 kez değiştirdim yani. Son hali böyle oldu ama. Yani şu arka taraf pek olmadı gibi ama yanları çok iyi. Ve ben bunu şuralarına çizgiler eklemiştim ama sonradan değiştirdim, böyle yaptım bunu. Yani çok iyi oldu. Şu ortasında bir tane led var ama gözükmüyor. Ve burada kullandığım büyük bir rozet var. Demiştim zaten de video uzun olsun diye böyle yapıyorum. Neyse. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Discord sunucuma da katılın. Kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Videosunu çektim veya ben açıklama kısmına koyarım. Neyse, adios. Görüşürüz. Bye bye.